Star Gaming'den herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Minecraft Survival'ın 5. bölümündeyiz. Arkadaşlar geçen bölümde dediğim gibi dedim mi bilmiyorum fakat bu bölümde biraz madenlere gideceğiz. Evet, çünkü gördüğünüz gibi ekipmanlarım azalmış. Bir dakika. Şunun kasmaması için ne yapabiliriz? Görüş açısını 85'e alsak kasar mı? Yok, FPS yükseldi. Performans dengeli yapsak kasar mı? Yok, böyle daha pis. O yüzden her şeyi eskisi gibi yapacağız ve FPS 76, evet. Ama çok donuyor, o sorun işte. Sorun o. Aman donarsa donsun bir bölüm, ne olacak? Arkadaşlar ben maden bulup videoyu hemen başlatırım. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, burada bir tane maden buldum fakat maden mi yoksa bitişi var mı göreceğiz şimdi hep birlikte. Motor yanımda geçsin. Oo, 21 level olmuşuz. Heh, su var. Hayır ya. Abi su derine götürüyor diyorlardı ya. Geliyorum lan oraya. İbneler. Hoppa ve iron. Oh yeah. Bir tanecik mi? Lan göz hakkı lan, ayıp. Oh, bereketli bir madene gelmişiz. Derken altımı kazdım ve endişelendim. Oo. Ve evet, 29 tane meşale bu maden bölümü için yeterlidir diye umut ediyorum. Artık serbestiz. Bir dakika ya, bu parlakta.
Arkadaşlar bu arada mouse biraz zor hareket ediyor. Bunun nedeni mouse'la alakalı değil. Arkadaşlar parmaklarımın derileri soyulmuş. Şu an eti gözüküyor. O yüzden biraz zor dönüyor. Yani acıyor. Ve bu halde video çektim. Mal diyebilirsiniz. Serbesttir. Çünkü kendime bile mal diyorum video çektiğim için. Aa, kılıcın süresi de azalmış. Oldu mu? Bayağı bir iron vardır. Oo, bu maden iron'dan yapılmış ya. Arkadaşlar bu arada GTA San Andreas videosu gelebilir. GTA San Andreas videosu şu şekilde gelebilir. Bana özenti falan demeyin arkadaşlar. Özentilik yapmadım. Nasıl geldi anlatayım hemen hikayesine. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Minecraft Survival Multiplayer diye iptal olan bir serimiz vardı. Orada Cankat vardı. Şu an hala var. O Cankat demişti gel GTA San Andreas indir, Samp falan oynayak demişti. Ben de indirdim, aklıma geldi işte. Ben de çekeyim dedim ve bu arada arkadaşlar oyun kasıyor galiba. Oyun ben oynarken kasmıyor ama videodayken kasabilir. Kaç iron olmuş? Şimdiden 27 tane. Ha, iyi, güzel, hoş, pek güzel. Abi bendeki de mantık ya. Küfürü bile edemedim. Arkadaşlar bayağı bir sustum, bunun nedeni madendeyim diye. <laughs> Nasıl siktir? Silverfish miydi lan o? Biraz derinlere inek de.
Abi ya 100 FPS'lerde takılırken niye 10 FPS'lerde takılıyoruz? Kaçıncı kattayız? Oha, daha 40. kattayız. Şu an çok tehlikeli bir hareket yaptığımı herkesten iyi biliyorum. Şansa bala kop abi. Oh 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 oh. Burada anasının gözü olmuş ya. Bir dakika, ben biraz şu taraflara gidip bakayım da. Tamam, Iron Set'i yenilemeyi başardık. Bakalım Diamond bulabileceğiz mi? Diamond, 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 Diamond. Arkadaşlar annem çağırıyor, bir dakika, ben hemen gelip videoyu durdurayım. Hadi, hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, geldim. Şu an kaçıncı kattayız? 21. 21. katta araştırmaya devam edeceğiz. İnşallah diamond buluruz. Kasma. Kasma. Oha. Oyun dondu bildiğin. Lan kestim, ironlar gelmiyor amına. Bir dakika arkadaşlar, ben videoyu durdurup şu sorunu çözüp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, döndüm, sorun hala çözülmedi. Arkadaşlar aşırı bir kısa bölüm olacak fakat bu sorun bu videoda olduğu için, şu an çektiğim videoda olduğu için videoyu kapatacağım. Gördüğünüz gibi yani niye bu kadar kısa çektim demeyin. Hem donuyor yani, bu videoyu dislike atmak serbest. Ve şey oluyor, donuyor ve kestiğim eşyalar gelmiyor. Neyse, Star Gaming'den bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, iyi oyunlar. Abone olursanız mutlu olurum.